Hasan! Resmen şu an aşırı mutluyum ya. Neredeydin? Aradım seni açmadın. Dönmedin de.
Sorma, bizim başımızda başka bir bela var da. Ben 2 dakika Artemis'i görüp gideceğim. Sen ne oldu biliyor musun?
Çok önemli bir şey değil. İyi şu anda. Yani sinir krizi mi ne geçirdi? Sakinleştirici verdiler odada.
Ne sinir krizi ya? Ne oldu?
Dertliydi bugün biraz. Ben de takılalım dedim. Konuşurken saçmaladı. Ne bileyim böyle olacağını.
Ne saçmalaması Selen?
Bir saniye. Sen kimsin?
Ben Hasan. Ne asıl sen kimsin?
Ben de Doruk. Artemis'in sevgilisiyim.
Çilli'nin bir sevdiği olsa ben bilirdim. Benden saklamaz.
Eski sevgilisi.
Eski yeni. Benim tartışacak zamanım yok. Çilli'yi göreceğim.
Sen beni bilmiyorsun da ben de seni bilmiyorum.
Hı. Beni bilen bilir. Kadir. Avukat burada mı?
Şeyma teyzeyle doktorun yanındalar.
İyi. Gözler kırpışıyor yalnız. Uyumadığım belli. Hayırdır Çilli? Dökül bakalım.
Yok bir şeyim.
Vallahi benim tanıdığım Çilli, eğer ortada bir sorun varsa önce böyle bir hızlı hızlı konuşur. Karşısındakini sersemletir. Sonra da iki laf sokup nakavt eder. Bu hal hiç yakışmadı sana.
Bugün hiç yeri değil Hasan. Ne yeri ne de zamanı.
Çilli. Sen beni görmedin galiba. Ben o kapıdaki değilim. Hasan ben. Ben buraya kelle koltukta geldim. İçim çekiliyor. Sen bana ben sana derman oluruz dedim ama sen bana ayar veriyorsun.
Hasan, bir şeyler yanlış kuruldu. Birbirimizi anladık sandık. Ama alakası yok. Sen biraz git. Benden dert olur sana, ilaç değil.
Kapıda arkadaşlarım var. Onlar seni teselli ederler.
Sen yine çilli hesabı yaptın. Çok derin anlattın da ben duyamadım. Neyse. Sen hele bir iyileş. Keseriz hesabını. Allah'a emanet ol. Ben çıkıyorum.
Ben de seninle ineyim.
Senin ne işin var burada? Ne işin var söylesene.
Şeyma Hanım sakin.
Bana bak. Babası görmesin burada olduğunu. Tutamam Kadir'i. Sana son kez söylüyorum. Kızımdan uzak dur. Görüşmeyeceksiniz bir daha.
Geçmiş olsun.
Çok mu değerli Artemis senin için?
Çilli benim yoldaşım. Tanıdığım en akıllı kızdır. Kimse onun anladığı gibi anlayamaz beni. Biz böyle hiç konuşmasak, yan yana dursak yine anlarız birbirimizi.
Bilmiyordum bu kadar yakın olduğunuzu.
Öyleyizdir. Sen çıkıyor musun?
Hı hı. Evet, eve geçeceğim. Geç oldu. Sen? Sen ne yapacaksın, eve mi?
Yok. Ailevi bir mesele var. Benim onu çözmem lazım.
Ne? Ne oldu? Anlatmayacak mısın? O kadar kurtardın beni, yardım ettin. En azından bir derdini dinleyeyim.
Selen, ben detaya girmeyeceğim. Bizim başımızda bir bela var. Benim kardeşim kayıp. Ve onu bulmam lazım.
Peki, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Düşünmem bile yeter. Sağ ol.